Geldi mi?
Daha değil. Ama gelmek üzereler.
Bu mu bu mu?
Tabii ki siyah.
Bunun şeyi çok olmuyor Şebo. Şunu bir şey yapsana.
Sakinleşsen mi acaba? Gayet güzel oldu.
Terledim terledim. Ütüsü gitti gömleğin.
İyisin, iyisin. Karar verdin mi? Konuşacak mısın bugün? Vay, vay, vay. Yani bence kesin kabul edecek. Onun için yaptığın bu hazırlığı görünce hayır demesine imkan yok.
Bence yine de sen fazla ümitlenme.
Murat.
Teşekkür ederim abi ya. Abilerin güzeli, abilerin bir tanesi. Bak kardeşine nasıl moral veriyor değil mi?
Ben senin iyiliğin için söylüyorum oğlum. Sonra daha çok moralim bozulacak.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Babam benim okumamı çok isterdi. O yüzden beni abilerimden ayırır, işlerine bulaşmamı istemezdi. Lakin on yedi yaşında abilerimle birlikte bu dünyadan göçüp gittiklerinde beni çok zor durumda bıraktı. Sonra akbabalar üşüşmeye başladı. Babamın çalışıp didinip kazandığı ne varsa alıp götürdüler. Derken kapı çaldı. Kapıda dağ gibi bir adam. Evlat dedi, rahmetli baban benim hem ortağımdı, hem dostum, hem de abim. Bundan sonra siz bana emanetsiniz dedi.
Demez olaydı.
Günü geldi, senin artık yuva kurman lazım dedi.
Rahmetli ilk eşim, sevgili oğullarım Burak ve Murat'ın anneleriyle beni o evlendirdi. Günü geldi, sen dedi piştin artık. İşlerin başına geçmelisin dedi. Koltuğunu bana bıraktı. Karakterimi, şahsiyetimi ve hatta belki de varlığımı bugün altmış bir yaşına basan bu koca çınara borçluyum. Kadehlerimizi onun sağlığına kaldıralım. İyi ki doğdun abi. Varlığına bin şükür.
Görüşürüz o zaman. Bütün gün gözlerini senden alamadı. Sonra fark ettim. Babacığım. Teşekkür ederim.
Ee doktor hanım, izin ne kadar?
Pazar günü dönüyorum Fuat amca.
O kadar çabuk mu? Yani ne bileyim bir on beş gün kalsaydın. Baban özlemiştir seni. Değil mi Haşmet Bey?
Evlat bu, özlenmez mi? Ama bizim için önemli olan onun mutluluğu. Orada vazife yapmaktan mutluysa gerisi teferruat.
Niye? İstanbul'da görev yapacağı hastane yok mu?
Teyze.
Ne var bunda kızım? Biz de özlüyoruz seni.
Teyzeciğim. Ben tedaviye ihtiyacı olan ama imkanı olmayan insanlara yardım etmeyi seviyorum. Bundan da son derece memnunum. Müsaadenizle. Babacığım. Ee, sen niye burada böyle tek başına oturuyorsun?
O masa bana ağır geliyor. Daralıyorum orada.
Ben bir şey içmeyecek miyim? Bana bir şey ısmarlamıyor musun?
Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Doktor hanıma bir kola getirir misin?
Tabii.
Kola. Zamanında çok kolanızı içmiş biri olabilirim Murat abi ama doktor hanım diye hitap etmenizden de anlaşılacağı üzere artık büyüdüm.
Tamam, ne ısmarlayayım?
Soda olur.
Sen beni dinliyor musun ya?
Kola kalsın, soda getir.
Tamamdır. Ha?
Ee,
Ben bir lavaboya gideyim.
sen kaçıyor musun benden?
Halide. Biraz vaktin var mı? Sana bir şey göstermek istiyorum.
Tabii.
Bak, bu fotoğraftan sonra dışarıdan işte bu. Bu dışarıdan görüyoruz bu. Bu arka cephesi, rengini aldanma, tamamen değiştireceğim. Burası koridoru. Ee, böyle dar değil, ferah odaları gibi. Heh, odalarımız da bunlar. Nasıl?
İyi, iyi de yani ben bu fotoğraflara niye bakıyorum? Açıklamayacak mısın?
Ben bu hastaneyi satın aldım. Artık sağlık işine giriyorum.
Hayırdır, tıbbi malzeme kaçakçılığına mı başladın?
<laughs> Ya dalga geçme, ben ciddiyim. Her yerde açacağım. Ankara'da, İzmir'de, aklına neresi geliyorsa.
İyi, iyi, hayırlı olsun da benden ne istiyorsun?
Ortağım olmanı istiyorum. Bu sağlık grubunun başına geçmeni istiyorum.
Ya Burak, gerçekten çok teşekkür ederim. Ya bu çok büyük ve güzel bir şey. Ama ben yöneticilikten anlamam ki, doktorum ben yani, idareci değil.
Ya Halide, bak. Seni anlıyorum. Bu iş tamamen yasal. Bizim o diğer konsorsiyumdaki işlerle bir ilgisi yok. Bu şahsi bir yatırım. Ya ben aylardır babamı ikna etmeye çalışıyorum bu işe girebilmek için. Bu benim kişisel yatırımım. Özel. Senin için.
Anlamadım.
Bu şehirde kalmanı istiyorum Halide. Burada yaşamanı, burada çalışmanı, ortağım olmanı, yanımda kalmanı istiyorum. Ve hatta...
Burak. Burak, izin verirsen ben sana önce bir kendi durumumu açıklayayım, olur mu?
Tabii.
Ben bu şatafatlı dünyada yer almak istemiyorum. Özel hastanede çalışmak istemiyorum. İdarecilik yapmak da istemiyorum. Bunlar benim sevip mutlu olabildiğim şeyler değil. Burak, ben seni de kırmak istemiyorum. Ama söyleyeceğini tahmin ettiğim şeyi hiç istemiyorum. O yüzden bu konuşmayı hiç yapılmamış kabul edelim. Olur mu? Lütfen.
Bir hastaneye götüreyim sizi.
Gerek yok. Önemli bir şey değil.
Ama yine de bir doktora görünün bence.
Ben doktorum zaten. Gerçekten endişe edecek bir şey yok.
Tamam, eviniz ne tarafta? Evinize bırakayım isterseniz.
Size de uygunsa ileride bir yerde inerim ben.
Yani bu halde yalnız kalmanız doğru değil bence. Arayabileceğimiz bir arkadaşınız falan var mı?
Kimseyle konuşacak durumda değilim lütfen.
Sorunum var kendim ile. Kendim ile, kendim ile, kendim, kendim ile, kendim, kendim ile, ile. Sorunum var kendim, kendim ile, ile. Kendim, kendim ile, kendim, kendim ile, ile. Sorunum var kendim, kendim ile. Kendim ile, kendim ile, kendim Kendim ile, sorunum var. Kendim, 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 kendim ile, kendim. Kendim ile, sorunum var.
Sormayacak mısın?
Neyi?
O adam kimdi? Benden ne istiyordu merak etmiyor musun?
Anlatmak istemiyorsundur diye sormadım. Ama polise mutlaka gidilmesi lazım. İstanbul'un göbeğinde silah çekip seni kaçırmaya kalkacak kadar gözünü karartmış bir adam senin peşine düşer.
O benim peşime düşemez. Ama bizim önce seni düşünmemiz lazım.
Buyurun bakalım gençler.
Sağ olasın abi. Şunu da içeri atar mısın?
Ver aslanım.
Sağ ol. Şunu da çöpe atarsan.
Bu arada kusura bakma ben adını da soramadım.
Hayır Rıza.
Halide. Teşekkür ederim Ali Rıza. Bu gece için.
Ben gerekeni yaptım. Ne demek?
Bak Ali Rıza. O tokat attığın adam Burak Ersoylu'ydu. Adını duymuşsundur mutlaka. Muhtemelen hayatında yediği ilk tokadı da senden yedi. Bunu hazmetmesi kolay değil. O yüzden başına bela olmasından korkuyorum.
Korkma. Koskoca İstanbul beni nereden bulacak?
Bulur. Bulur, onun eli kolu uzundur. Bak sen bana yardım ettin. İzin ver şimdi de ben sana yardım edeyim. Birkaç gün şehir dışına çık. Yani ben ortalığı yatıştırıp Burak'ın sana ilişmeyeceğinden emin olana kadar İstanbul'dan uzaklaş.
Ee, seni anlıyorum.
Endişelendiğin için teşekkür ederim. Ama ben bir yere gidemem.
Eğer konu maddiyse ben yardımcı olurum.
Yok değil. Ama sağ ol yine de.
Her zaman bu kadar inatçı mısın? Ersoylu ailesi diyorum. Peşine düşebilir diyorum.
Sen bana kaç diyorsun. Ben kaçacak adam olsam en başından senin arabamdan aldıklarında kaçardım.
Ben sana kaç demiyorum. Ben sana iki gün İstanbul'dan uzaklaş diyorum. O kadar.
Bak Halide, şu meydanda yarın benim kız kardeşim evleniyor. Yani değil Burak Ersoylu. Pablo Escobar gelse benim o düğünü kaçırmama imkan yok.
Amcaoğlu. Kes lan kes! Abiye bakayım, seninle konuşacağız. Müsaade var mı abi?
Ne istiyorsun?
Yaşar'la konuştum. Sevkiyatı sorunsuz yola çıkarmışlar, haber vereyim dedim.
Yanıma koydukların eğer bir daha beni kepaze ederse senin kafanı sıkarım Fikret.
Bir daha böyle bir şey olursa ben seni yormam abi. Kendi kafamı kendim sıkarım.
Derya. Derya tamam bağırma artık. Arayabilseydim arardım değil mi? Tamam merak etme geldim zaten. Derya'cığım çok yorgunum. Çok kötü bir gece geçirdim. Yarın konuşalım olur mu? Derya tamam. Tamam ben zaten yarın eniştemle konuşmaya geleceğim. Tamam Derya hadi yarın konuşuruz. Hadi iyi geceler bay bay. Babacığım sen yatmadın mı?
Seni bekledim. Gel bakalım. Gel.
Geldim yoksun. Kimseye haber vermeden çekip gitmişsin.
Bunu aldım baba. Nefes almak istedim.
Gün geçtikçe sadece güzelliğin değil, huyların da annene benzemeye başladı. Üzülmeyeyim diye o da yaralarını benden saklardı.
Önemli bir şey değil baba. Çarptım sadece, küçük bir sıyrık.
Kızlarının alnındaki küçücük sıyrıklar bile babaların yüreğinde dağ olur Halidem. Hele ki yaralarını saklıyorlarsa.
Ben çok küçüktüm baba. Bilmem hatırlar mısın? Bahçede komşunun oğluyla oynuyorduk. Ben düşmüştüm. Dizim kanamaya başlamıştı. Böyle korkudan acıdan ağlamıştım.
Eski evde.
Eski evde. Sen beni öyle yerde ağlarken görünce hiç sorgusuz sualsiz öyle bir tokat atmıştın ki çocuğa. İşte ondan sonra kimse benimle oynamak istemedi baba.
Sen de o günden sonra yaralarını saklamaya karar verdin. Öyle mi?